Bizim 13 Eylül 2025 Cumartesi açlığa, yoksulluğa, talana, karanlığa, hukuksuzluğa, antidemokratik uygulamalara, tek adam rejimine karşı birleşelim, değiştirelim konulu bir İstasyon Caddesi'nden başlayıp toplanma alanı saat 13'te toplanacağız. Oradan başlayıp Madenci Anıtı'na kadar yürüyeceğiz. Bu arada emek, demokrasi güçlerini elbette ki bir ses çıkarmak gerekiyor. Emeğin başkenti Zonguldak'tan bu karanlık, bu sefalete hayır demek için birlikte sesimizi yükselteceğiz. O gün orada sesimizi ve adımlarımızı birbirimizle yürüyeceğiz. Bu konuda önümüzdeki günlerde Zonguldak'ta bildirilerimiz hazır. Bildirilerimizi stand açıp da çalışma yapacağız. Pankartlarımızı şehrin çeşitli yerlerine asacağız. Bu konuda aracılığınızla tüm emek ve demokrasi güçlerini Sol Parti'nin yapacağı bu eyleme destek vermelerini güçlü bir ses çıkarmak istiyorum.